Merhaba arkadaşlar. Beğenenler için çok önemli bir detay. Bunu geçmeseniz çok mutlu olurum. Gördüğünüz gibi anneannemle gidiyoruz. Bakın kafam şimdi bak gözükmüyor. İçerisine şunları böyle asıyorsun. Böyle bakın. Böyle cips aldım. Bunun ne olduğunu birlikte deneyelim. İzlediğiniz için size çok teşekkür ederim. Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Ben Leyla. Bugün sizlerle birlikte isminden de gördüğünüz gibi çok güzel hem vlog hem de ki çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Öncelikle böyle kısa bir konuşma yapmak istiyorum. Beni her zaman izleyenler için veya işte videolarımı izleyenler için, videolarımı beğenenler için çok önemli bir detay. Bunu geçmeseniz çok mutlu olurum. Arkadaşlar ben biliyorsunuz ki bundan önce yılbaşını geçirdiğim bir evim vardı. Orada falan yılbaşını geçirmiştim, görmüştünüz evimi. Orada bir süredir kalıyordum. Siz sadece az gördünüz. Şimdi her zaman orada video çekmiyordum. Oradan taşındım. Burası yeni bir eve geldim. Çok güzel bir ev. Bu ev biraz küçük olduğu için oradan taşındık. Burada kendi odamız falan daha büyük falan. Güzel olsun diye. Evet, burası benim odam. Kardeşim, hem kardeşimin hem benim odam. Bu yüzden böyle bir şeyler var. Kardeşim bunları çok seviyor. Küçük olduğu için. Arkadaşlar şimdi öncelikle bir şey daha diyeceğim. Biliyorsunuz ki bahar geliyor ve bugün 20 Mart çok önemli bir gün. Yani şimdi herkes bilmeyebilir ama önemli bir gün. Bugün baharın ilk girişi olacak ve işte sofralar kurulur, her şey çok güzel şeyler koyulur sofraya. Bugün hem de onu yapacağım. Yani sofrayı falan düzelteceğiz. Ben dedim ki belki odamı toparlarım. Ondan sonra da böyle bir şey gelir. Yani onu da gösteririm kısaca. Yani hem güzel olsun hem de böyle ne bileyim güzel bir şey olsun diye. <laughs> Bir de arkadaşlar konuşamıyorum, bilmiyorum neden. Ev vlogu da gelecek. Bugün oda vlogu değil aslında. Bugün oda vlogu gibi düşünmeyin siz. Bugün sadece odamı toparlayacağım. Çünkü yeniyiz daha burada. Ben daha ev vlogunu düşünmüyorum. Daha birkaç şeyim eksik falan. Bu evde her şeyi düzelttikten sonra size yeni evimi göstereceğim. Ama şimdi bugün bu odamı düzelteceğim. Öncelikle odamı düzeltmeden önce biz anneannemlergile gideceğiz. Bayramlaşacağız. Orada bir iki tane belki kameraya açıp gösteririm <laughs> size nasıl olduğumu. Sonra eve gelip bu işlerimi göreceğim. Akşamı da biraz göstereceğim ve vlogun sonu gelecek. O zaman biz geçelim. Öpücük verdim ve geçtik. Bu arada arkadaşlar bu da benim kombinim. Böyle giyindim bugün.
Saçım çok beğenmedim aslında. Bilmiyorum değiştirsem mi değiştirmesem mi. Ama şimdilik hoş bir görünümü var. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi dediğim gibi anneannemle gidiyorum. Saçımı falan değiştirdim çünkü biliyorsunuz ki hiç hoşlanmamıştım o saçtan. Dedim ki böyle bir şey toplayayım. İnşallah güzel olmuştur. Daha etraflı ben şu an hiçbir şey görmüyorum ekranda. Göstereceğim size. Çok aşırı güneş var. Çok aşırı güneş var. Ses de çok. Evet arkadaşlar, geldim yani. Aslında eve geldim. Evet, bir saattir gelmişimdir. Şimdi burayı toparlamaya geçelim yani. Sizin için kısa da olsa ben şöyle düşünüyorum ya. Bir gelip toparlayamadım diye düşünüyorum. <laughs> O zaman geçelim. Evet. Bakın kafam şimdi bak gözükmüyor. Evet. Biz geldik. Şimdi arkadaşlar şuraları güzel gözüküyor sizin için. Yani tamamen bir saniye bakayım gözüküyor mu? Evet, gözüküyor gibi bir şey. Şimdi ama şurası çok berbat halde. Şuraları toparlamaya geçiyorum. Şu kafam böyle duruyor ki sinirlerim bozuldu. O zaman geçelim şu maske. Tabii ki maske nereye? Evet arkadaşlar, şimdi toparlamaya devam. Yani şu an daha iyi gördüğünüz için daha rahatım.
Sen gittin, kalamadın öyle, ah benle kalamadın öyle, dert bende, yaralarım öyle, çok yerde kalamadın öyle, kalamadın.
Arkadaşlar burada bunun için saatimi koyuyorum. Şimdi saatim kolumda olduğu için saatimi kolumda tutmaya devam edeceğim. Çünkü bugün daha bayram günü ve şu an çıkarmak istemiyorum. Ama saatimin şeysini şuraya koydum bir kere. Şunu şu kenara koyardım. Yani şöyle koyabilsem şöyle koyardım ama şöyle yaptım. Tamam, evet arkadaşlar. Şimdi bu ne diye sorarsanız bunu hiç kullanmadım. Bunun işte içine üzerine dur göstereceğim. Mesela Durun arkadaşlar, böyle şeyler olur bazen. Mesela şöyle bir şey. Bunun içerisine şunları böyle asıyorsun ve çok güzel oluyor. Bunu çok beğendim. Almıştım. Beğenip almıştım. Ama hiç kullanmadım. Dedim ki güzel bir yere koymam gerek. Güzel bir yer değil burası. Orası burası. <laughs> Bu yüzden hiç kullanmadım. İlk defa kullanıyorum. Yani şunu daha kullanmıyorum aslında. Yani şurayı düzenleyeceğim. Sonra kullanacağım yani. Bu ne Allah aşkına? Çantamı getirdim.
Susamam geceleri bir yaksam yine ben sen gibi olmam. Usandım artık yaz.
Şunu bir yere koyarım işte ya da bilmiyorum ne yaparım. Kedim oynarsa da yapacak tek şey kalır. Yani bunu başka bir yere kaldırmak. Çünkü kedim aşırı böyle her şeyle oynar ve yani eminim ki bununla da bir gün böyle dağıtacak bunu. Her seferinde de dağıttığında <laughs> zamanım olmuyor gerçekten toparlamaya. Bunu göstereceğim şimdi. Bunu göstereyim arkadaşlar. Bunları o gün aldım aslında. Bir kere o gün giymiştim. Ya da giymemiştim. Hayır, özür dilerim, giymemiştim. Bunu annem bana hediye olarak aldı. Şöyle çok güzel papatya. Ay özür dilerim, bir dakika. Papatyayı çok severim. Şöyle bir şey. Ve bunu çok sevdiğim için de annem dedi ki böyle birlikte giyersin. Ve şöyle bunun yeşilini aldım. Durun bir dakika, özür dilerim. Ve onu böyle şöyle yeşilini aldım. Durun şöyle şu halde göstereyim. Sonra şöyle bir rengini aldım. Esasen o yeşilini çok beğenmedim. Dedim ki ama yani giyerim falan diye. Ama buna bayıldım. Bu çok güzeldi. Aslında bunun kadar güzel değil. Böyle bir şey isterdim. Ama hiç olmazsa da iyi. Böyle bakın. Acaba bunları taksak mı? Hadi gelin takalım. Allah'ım. Ne oluyor? Aa! Oh! Kulağım. O kadar şey varken.
Arkadaşlar şunları çıkartmaya çalışıp geliyorum orada. Arkadaşlar çıkardım. Bir de bunu taktım. Bunu zaten takmıştım ama işte o kar tanesiyle birlikte böyle kar tanesi bir de bundan takmıştım. Sonra bunu da aldım. Çok hoşuma gitti falan aldım. Çok seviyorum bunları. <laughs> Bunun emin olun ki bunun bir de kolyesini bulsam alacağım net. Açıyoruz. Ulan nasıl açılıyor bu? Ha. Evet arkadaşlar takıyorum. 3, 2, 1. Durun bak buradan şimdi takamayacağım ha. Tamam. Allah'ım inşallah şey olmaz. Tamam, ilkini taktık. İkincisini takalım. Şey, ben Trendyol'da çok görüyorum aynısını. İsterseniz yani bunları, bazı şeyleri ben Trendyol'dan alıyorum. Bunlardan da Trendyol'da gördüm ama oradan almadım. Önüme çıktılar sadece. Yani çok beğenirseniz şey yapabilirim, gösterebilirim veya bulup size işte link gibi bırakabilirim. Instagram hesabımda şurada takip edebilirsiniz. Bu arada bana destek olmak istiyorsanız videoyu beğenir, abone olur, bildirimleri açar. Bir de yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Tamam. Nasıl? Beğendiniz mi? Güzel mi oldu? Şimdi arkadaşlar bunu da o zaman şuradan asıyoruz. Bakın. Arkadaşlar bir dakika. Şimdi bu şunu falan bir yere koyacağım. Şunları da bir yere koyup geliyorum. Evet arkadaşlar şunları toparladım. Sadece şu kaldı. Bir de şu işte bu önemli bir şey değil. Şimdi ikinci yerde de işte giydiğim şey, bazı çok önemli veya çok giydiğim şeyler var. Başkaları da o odada. Çünkü bu odayı tam düzeltmedik. Şimdi buraları dağıtalım.
İçinde aşk var yüzündeki, yüreğine sor bu da kim? Her sabah baktığın aynadaki bana deliriyor hala.
Evet arkadaşlar her şeyi bitirdim. Şimdi babam bir şeyler almış. Durun bir dakika. Evet arkadaşlar akşam oldu. Ben saçımı falan açtım çünkü çok yorgunum. Arkadaşlar bu arada sizinle birlikte çok güzel bir şey açmak istedim. Zaten böyle bir video gelsin istiyorum. Hiç denemediğim bir şeyleri denediğim bir video. İnşallah da gelecek. Bugün böyle bir cips aldım.
Asla böyle bir cips yememiştim. Böyle başka bir şeyin içerisinde. Ve dedim ki ayranlarımız da varken sizinle birlikte bunun ne olduğunu birlikte deneyelim. Çok merak ediyorum çünkü. 3, 2, 1. Ben çocuğum bunu açıyorum. Evet, açtım. Bunun içinde bir şey kalmış. Tadına bakmak ister misin? Bakıyorum. Çok acı. Ama güzel. Böyle bir şeyin içinde olması çok acı. Bunu açamıyorum. <laughs> Ağzın yanıyor sonra geçiyor. Arkadaşlar bunun böyle bir büyük farklılığı yok aslında. Sadece değişik tipte bir şeyin içine koymuşlar ve acısı çok. O zaman arkadaşlar şimdi biz bunları yiyeceğiz. Bir şeyler izleyeceğiz, sonra görüşürüz. Merhaba arkadaşlar, günaydın. Sonunda videonun sonuna gelebildik. Dün aslında videoyu sonlandırmıştım. Yani sonra cipse falan baktık. Şu an sabah oldu. İyi ki videoyu izlediniz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yazmayı da unutmayın. Bir de Instagram, TikTok hesaplarımda şuralarda bir yerde görebilirsiniz. Onlara da girip yani bakın. <laughs> Video izlediğiniz için size çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bay bay.